Destekleme Derneği elbette ki Türkiye'de hem kendi alanında, kendi dar çevresinde hem de Türkiye üzerine düşünceleri olan bir dernek.
Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Edirne Şubesi siyasi partilere yönelik 23 maddelik seçmen bildirgesi hazırladı.
Adı üstünde Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği. Biz çağdaşlığı Atatürk'ten öğrendik. Onun yolunda ilerlemeye çalışıyoruz. Şimdi seçim sürecine girdiğimiz için siyasal partiler zaman zaman bize uğradılar, uğrayacaklar. Onlar geldiklerinde bize bir seçim bildirgesi hazırlayıp sunuyorlar. Biz tabii yukarıdan bakıyoruz, acaba neler getirecekler, çantasında ne var, ne getirdi bize de bakıyoruz. Fakat bizim, madem ki biz demokratik kitle örgütüyüz ve toplumun sesi olmak istiyoruz, o zaman biz de acaba toplum ne istiyor? Yani siyasal partiler, siyasal örgütler önümüze koydukları yemekleri mi yiyeceğiz? Yoksa biz bazı yemekleri kendimiz istiyoruz arkadaşım, bize şu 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 biçimde, şu yapıda, şu nitelikte yemekler ya da tasarılar gerekiyor. Onun için biz Atatürkçü Düşünce Derneği'nde başladı bu iş. Nasıl bir Türkiye istiyoruz diye bir seçmen bildirgesi hazırladık.
Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği binasında basın mensuplarına açıklamalarda bulunan ÇYDD Edirne Şubesi Başkanı Hasan Tahsin Yılmaz, kendilerinin demokratik kitle örgütü olduklarını belirterek toplumun sesi olmak istiyoruz. O zaman toplum ne istiyor diye düşünmek durumundayız. Yani siyasal partilerin çantasındaki yemeği mi yiyeceğiz yoksa halk kendi hazırladığı yemeği mi yemek istiyor sorusunu siyasal partilere yöneltti.
Şimdi artık siyasal partilerden gelen seçim bildirgeleri yerine bu kez seçmenlerin sesi olarak biz taleplerimiz var. Onlardan vaatler istemiyoruz. Biz taleplerimizi ortaya koymaya çalışıyoruz. Gelen siyasal parti temsilcilerinin önlerine bu size şu anda dağıtılan bu belgelerden sunacağız. Buyurun bizim isteklerimiz. Bu yolda olanların yanında olmalıyız ya da bunu yapmanız gerekiyor.
Yılmaz hazırlanan seçim bildirgesinin amacının vatandaşın sesini duyurmak olduğunu belirtti.
Maddesini
Yılmaz 23 maddelik seçmen bildirisinden şu maddelere yer verdi.
Ulusal egemenliğe dayalı tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'nin temel ilkelerini ödünsüz koruyacak ve savunacak. Yurtta barış, dünyada barış ilkesi doğrultusunda ulusal çıkarlarımıza öncelik verecek. Demokratik örgütlü toplum yapısını güçlendirirken bu tür örgütlenmelerin Türkiye Cumhuriyeti'nin ulusal egemenliğe dayalı tam bağımsız niteliğine zarar vermeyecek ve dış odakları uzantısına dönüşmelerine olanak hazırlamayacak yasal düzenlemeler yapacak. Erkler ayrılığını vazgeçilmez temel ilke sayacak. Hukukun üstünlüğünü tartışma konusu yapmayacak. Siyasette hiçbir dinsel ögenin kullanılmasına izin vermeyecek, laiklik ilkesine ödünsüz bağlı.
Siyasal partiler yasasının demokratikleşmesine sağlayacak, adaletli temsili yansıtacak, seçim ve siyasal partiler yasalarını çıkaracak, kadınların toplumsal yaşama katılımını sağlayacak, ekonomik ve kültürel birikimlerini güçlendirecek, üretici becerilerini geliştiren politikaları benimseyecek ve içtenlikle uygulayacak. Her yurttaşın ulusal, bilimsel, çağdaş, laik, karma, parasız ve üretime dönük eğitim hizmetinden yararlanabileceği koşulları sağlayacak. Felsefi ve eleştirel düşünmeyi, sanatı, sporu, günlük yaşamın ayrılmaz parçası yapacak örgün eğitim kurumları dışında ticari kaygılarla oluşturulmuş birimleri gereksiz kılacak. Bilimsel ve mali özerkliğe kavuşturulmuş demokratik yönetim ve denetim mekanizmalarına sahip üniversite yapısını oluşturacak. Gençliğin eğitim, iş bulma ve iş kurma olanaklarını geliştirecek. Çocuk haklarını gerçek anlamda yaşama geçirecek. Su ve basınımıza saygıyla duyururuz.